Mevlana Müzesi'nin bahçesi. Müzenin mağazaları var. Japon turistler. Allah hepsine rahmet eylesin. Tilavet odasına giriyoruz.
Makam,
Böyle turist rehberi var.
Olur. Mealinde e, bir şiir beyti, Molla Cami adlı eserde geçtiğini
Evet, yukarıdaki ışıklar. Huzuri Pir. Mevlana Celaleddin Çelebi ve oğulları. Çelebi Hüsamettin vefatı bin iki yüz seksen üç, Mevlana'nın katibidir. Mevlana'dan sonra on yıl postişlik etmiştir. Mehmet Hemdem Çelebi vefatı bin sekiz yüz elli sekiz, kütüphanenin kurucusuymuş. Dergahta kırk beş yıl postişlik etmiş. Japon turistler. Evet, mimarisi çok güzel. Işıklar. Mevlana'nın türbesi. Gümüş kafes. Şeyh Kerimettin vefatı bin iki yüz doksan iki, Mevlana'nın müridiymiş. Sultan Velid'in de hocasıymış. Vacit Çelebi Sultan Velid'in oğludur. Vefatı bin üç yüz kırk iki. Salahattin Zerkubi vefatı bin iki yüz elli sekiz. Evet. Eski Kur'an-ı Kerimler. Mevlana Mesnevi. Mevlana Celaleddin Rumi Selçuklu bin iki yüz yetmiş sekiz. Hattatı Mehmet bin Abdullah Konevi. Böyle göstereyim ben Kur'an'ı. Mesnevi vitrini.